Biraz da ama.
6 numara Ederson ya. Ederson kaleciyi kaleye tarihi koyup Ederson'u 6 numara oynatsın abi Fener. Olmuyor mu? Olabiliyor mu acaba öyle bir şey ya?
Çok solak oluyor o zaman. <laughs>
Hocam o kadar sakin ki. Bir daha çekiyor.
Ya ama bir şey soracağım ben yani. Ya bir kaleciyi orta sahada oynatamıyorsun değil mi?
Görüyor alanı.
Yok öyle bir şey.
Guardiola Neuer'i ligin final haftasında 6 numara oynatmak istemişti.
Şu Edson Alvarez'in oynadığı topu 10 mislisini oynar.
Oyun kuruculuk olarak.
Tabii tabii o anlamda.
Oynar vallahi oynar.
10 mislisini oynar. Yalnız Edson'un da biraz bu hımbıllığını atması lazım. Vardır, şudur, budur derken 30 oldu zaten. Sergen'e attım, bilmem ne oldu, ne oldu lan falan filan derken serbest vuruş kullanıldı. Top kornere çıktı, korner gol oldu abi. Yani bak bu örgü Ali Koç döneminde terse oluyordu. Şimdi buraya oldu. Bak bunlara hep dikkat edeceksin. Hiç itirazım yok.
Yaşandığını söylüyor.
Rakip 10 kişi ve dakika 65. Yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dakika 65 yani. Dakika 65.
Tamam artık diyorsun.
Tamam artık daha nedir yani?
Ya 5 sene sonra bile Fred'e ya Fred bir 15 dakika var mı deseniz o var der yani.
Der. Der gerçekten.
5 sene sonra bile.
Şimdi bugün Fenerbahçe bir derbi kazandı.
Bunlar hafif oyuncu.
Şimdi Mourinho hokkabazı gitti ve bir derbi kazandı değil mi?
Evet. Bir de bir yaptı.
En-Nesyri gene yok. İki derbi kazandı Tedesco'yla. Trabzon'da yendi.
Evet.
En-Nesyri var mı?
Yok.
Duran girdi, kendi golünü çıkardı işte.
Abi Fener'e bir yani bence bir santrifor bak 8'de değil. Fener'e bir santrifor lazım. Bir de stoper lazım. Kesinlikle bu ikisi lazım yani. 4 ve 9 lazım Fener'e. İsterse 50 tane gol atsın En-Nesyri.
Hı hı.
Tabii abi. Biraz kazan abi, kazan abi biraz.
Derbiyi kazanan derbiyi kazanan 11 içine girmez mi?
Şimdi bugün
Derbide yorulan da aynı zamanda.
hoca da bugün şunu diyebilir. Benim bugün ben ne oynuyorum? 4-1-4-1 veya 4-3-3 oynuyorum. 2 8'imin ikisi de gol attı. 8 numara kullandığım ikisi de gol attı.
Doğru. İsmail Asensio.
Tamam. 6 numaramda oyuncu attırdı. Şimdi ben o merkezi niye değiştireyim
Edson da atıyordu bu arada. Gökhan Sazdağ çıkardı.
dese deriz ki hoca yani çok yanlış değilsin ama <laughs> 10 kişi kaldıktan sonrasını konuşuyoruz biz. Hoca deriz. Bir de
Tartışma çok da uzamaz mı? Gerilime dönmez diyorsun.
gerime dönmez ama hani deriz ki kardeşim yani ne ya bu Fred sana ne etti deriz yani.
Evet.
Şimdi biz de ben de Fred'e aşık falan değilim. Ama sana sormuşlar istersen kadro dışı bırakalım demişler. Sen de yok hiçbir kusuru yok bana karşı demişsin. Yani bugün rakip 10 kişiyken driplingle delebilecek, topla 1-2 gidebilecek, alver yapacak, sürpriz koşu atabilecek, belki penaltı aldırabilecek adamı neden sokmuyorsun? Hiçbir manası yok. Hiçbir manası yok. Hafta içi bir sıkıntı mı oldu? Bilmiyorum. Belki de öyle bir şey oldu. Bunu bilmiyorum bak. Ona bak şimdi kafama aklıma geldi bu soru. Bunu bakmamız lazım.
Sergen
Maç sıkışmış, daralmış.
Beşiktaş böyle oynadığı için geniş alan normalde vardı da hiç kullanmadı.
Yok hiç kullanmadı. Yani aslında Tedesco yani değişiklikleriyle ve hamleleriyle çok eleştirileceği bir maçta 3 puanı cebine koydu.
Kenara inmedi çok. Şunu düşündü hep, biliyor musun?
El Bilal'in çabukluğu, Silva'nın her an bir şey yapabilme ihtimali tedirgin etti Tedesco'yu.
Evet. Aynen öyle.
Net. Bir de 10 kişi aman Allah'ım golü yersem daha çeviremem dedi.
%100 öyle.
2-0'dan çevirdim dedi. Gidebildiği kadar gitsin. Garanti o yüzden zaten tuttu o kadar. Hep önü değiştirdi. Bu Tedesco'yu tedirgin etti şu iki oyuncu ki atıyordu Silva 81'de.
Evet. Aynen öyle.
Karşılığını aldı. Hataları var zaten konuşuyoruz. Kazanırken zaten konuşmak lazım.
Kesinlikle öyle.
Çünkü 22. dakikada lig bitiyordu Fenerbahçe'ye. İşin de bu tarafı var yani.
Vallahi bitiyordu. Tabii. Yani bugün.
O 22 dakikalık bölümdeki Tedesco Fenerbahçe'nin oyun şeklini, basit hataları da unutmaması lazım Fenerbahçe taraftarın. Bugün döndü. Neden? 10 kişi kaldı Beşiktaş. 10 kişi kalmasa mesela Beşiktaş tribünü şimdi 3-3 dedi, 3 gelirdi.
Evet.
Fener atardı. Ama Beşiktaş 4'ü de atabilirdi. Ay belki 4-2'ye giderdi iş.
Evet.
Temiz bir galibiyet aldı Fenerbahçe.
Kesinlikle öyle. Yani Tedesco ile beraber Fenerbahçe'nin zaten gelişimde olduğunu görüyorduk. Maçları kazanmasından bağımsız. Yani istatistiklere yansıyan gelişim de var. İşte 1.9 gol ortalaması var maç başına. %61 topa sahip olmuş. Aldığım notlar bu yönde. Ve Fenerbahçe'nin bu kadrosu bence şu anki mevcut durumdaki performansı hala yeterli değil. Hala yeterli değil.
Ama kolay değil bir anda değiştirmek.
Bunun tabii. Ya ben şu ana kadarki bütün her şeyi Tedesco'ya yazıyorum.
Kesinlikle.
Kesin, kesin.
Yani bir yükselmişti ya insanlar Tedesco o Kasımpaşa ve sonrasındaki Dinamo Zagreb maçlarının ardından
Tabii canım.
Başkana yazmaz mısın abi biraz da?
akabinde he?
Başkana da yazmaz mısın?
Doğru doğru.
Yazarım tabii ki, yazma tabii.
Abi çünkü çok huzur ortamı oluşturdu yani.
Ama evet öyle bir ortam vardı ki Tedesco gitsin, Tedesco gitsin, Tedesco gitsin, Tedesco şöyle hoca, Tedesco böyle hoca. Hayır yani Tedesco işte böyle bir hoca. Tedesco çalıştı, çalışa çalışa ve aynı zamanda deneye deneye bazı şeyleri geliştirdi ve oyunu geliştirirken futbolcu performansları daha hala aslında tam anlamıyla yerine gelmedi. Ya bunda da oyuncuların birazcık artık aynaya bakması lazım. Yani bahsettiğimiz oyuncular Kerem performansını üste çıkarması lazım. Nene üste çıkarması lazım. En-Nesyri artık çıkarsa da yani ne kadar kulübede çıkartır bilmiyorum ama çıkartması lazım onun da yani.
Farkında mısınız? Böyle 1,5 aydır falan şey konuşmuyoruz. Gerginlikten bahsetmiyoruz.
Tabii.
Kavga gürültüden bahsetmiyoruz. Böyle bir durum var. Şimdi Sayın Ali Koç çok iyi niyetli birçok şey yapmaya çalıştı tartışmasız. Ama bence artık Fenerbahçe taraftarıyla Sayın Başkan arasında böyle bir yıpranmışlık vardı.
Bu ilişki tamamen yıpranmıştı. Haliyle bir ayrılık bence gerekiyordu. Sayın Saadettin Saran başkan olduktan sonra bence negatif konular üzerine gitmeyerek bir huzur ortamı sağladı Fenerbahçe'de. Yani özellikle Samandıra'da herkese bir güven verdi. Rahat olun, kimseyle işimiz yok. İşinize odaklanın, negatif işlerden uzak durun. Kimse kimseden rol çalmasın. Lideriniz Tedesco'dur. Bu kadar basit aslında her şey.
Aynen öyle.
Bunu yaptı.
Tabii.
Herkes işine odaklandı. Tedesco o güven oyunu aldıktan sonra, güven hissettikten sonra daha fazla müdahale yaptı. Daha fazla işler yaptı. Ben dışarıya odaklanmayan, negatif işleri üzerine çekmeyen bir yönetim kurulu, Tedesco ve Samandıra görüyorum artık. Bundan dolayı da bunun da sahaya yansıdığını düşünüyorum.